Bugün sizlerle birlikte benim Instagram hesabımı ele geçirdiler ve ciddi bir şekilde yemin ederim ki arkadaşlar şey falan değil yani, onu da söyleyeyim. Bu arada benim bir tane ilk video oyunumu yani ilk oyun videomu çekmişim burada. İşte onu çekiyorum. Arka plana onu koymak istedim. Ve arkadaşlar nasıl geçtiğini bilmiyorum. Instagram hesabımı resmen şey yaptılar. Fotoğraflarını göstermek istemiyorum. Zaten de o fotoğrafları sildim ben. Arkadaşlar Instagram hikayeme şöyle bir şey yapmışlar. Bitcoin'i bilenler vardır. Bitcoin ile alakalı bir şey paylaşmışlar arkadaşlar. Yani ilk de zaten dayım da bana demişti yani böyle bir şey yapacağını. Yani o dayım fark etmiş yani. Dayım fark etmese zaten direkt hesabımı ele geçireceklerdi. Hatta benim tanımadığım kişileri bile, yani tanımadığım bazı kişiler bile var. Onları takip etmişler. Yani kısacası şöyle arkadaşlar, benim hesabımı resmen yani kontrol altına almışlar. Onu da söyleyeyim. Yani kötü bir his yeminle arkadaşlar. Yanımda zaten kuzenim var misafir olarak. Efe merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar özel bir konukta geldiğimize göre yani şimdi tamamen anlatacağım olayı. Doğru düzgün anlatacağım. İlk öncelikle arkadaşlar benim tanıdığım kişileri takip etmişler. Bu var. Hatta 131, 141 kişi takip etmişler. Benim normalde genellikle 20 kişi takip etmiş olmam lazım. Yani 29 kişi de takip etmesi lazım beni. 29 takipçim var işte. Ama ondan sonra bir baktım 60-70 tane kişi takip etmişler. Ben de bir baktım uygunsuz şeyler var yani. Kızları falan takip etmişler. Herhalde tavlıyorlardır değil mi? <laughs> Ya şaka yaptım oğlum, tamam şaka yaptım. Arkadaşlar ciddiyim ki kuzenim Ela bile şahit. Yani ya, o da yanımda. Ve size şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Yani yeminle çok üzüldüm cidden. Kalbim yani bildiğin çok atıyordu. Çok telaşlanmıştım çünkü. İlk defa böyle bir olay yaşamıştım. Yani benim hesap, ben kendi Instagram hesabımı kullanmasam bile başkaları kullansa yani bunlara hakkı yok. Çünkü bunlar benim özel gizli bilgilerim var orada benim yani. Ondan sonra işte dayımla şifreyi falan değiştirdik yani. O şifreyi söylemek istemiyorum. Yani çünkü belki bu videoyu başka kişiler de izleyebilir. O yüzden başka yakınlar. Yani izleyeceğini sanmıyorum. Ben ne diyorum ki zaten. Neyse arkadaşlar ciddi ciddi konuşacağım yine. Yani ondan sonra teyzem de fark etti zaten. Ondan sonra işte böyle falan falan filan dedi. Dayım da dedi ki sonra neden sen <laughs> bunun olması için senin bir oyun indirmen lazım dedi. Ben de dedim ki ben de Happy Mod'dan bir tane oyun indirdim dedim. Şu an arkadaki oyunu da Happy Mod'dan indirmiş bulunduğum bir oyun. İsmi de Vector arkadaşlar. Yani bu klasik oyunu. Dediğim gibi bir sonraki video, yani önceki videoyu izleyenler bunu anlamıştır. Zaten arkadaşlar bu arada bu şaka olsaydı yemin ederim ki size doğruyu söyle. Yani şaka olsaydı arkadaşlar bu videoyu paylaşmazdım. Yani şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. İnanmayanlar inansın, inanmayanlar da inanmasın.
Ha inananlar inansın, inanmayanlar da inanmasın. Arkadaşlar yani ondan sonra devam ediyorum. Hani senin en son indirdiği oyun ne dedim. Ben de dedim ki o oyunu Play Store'dan indirdim dedim. Yani ismini söylemek istemiyorum arkadaşlar. Yani Call of Duty. Call of Duty'yi zaten bilenler vardır. Oynamayanlara yani şöyle şey yapayım. Call of Duty arkadaşlar yani bir savaş oyunu. Yani kısacalıkta ben öyle söylemeyeyim de siz oyuna girerseniz daha eğlenceli olur diye biliyorum. Neyse canlar, bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Gelecekteki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.